Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım? Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım, Yırtarım dağları, dağları. Evet. enginlere sığmam taşarım. Arkadaş, yurdum alçaklar uğratma sakın. Süper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diye geçme, tanır. Düşün altındaki binlerce size yatanır. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağa sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan, beni dünyada cüda. Evet. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. O adamlar ki dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her hamdan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali.